Selamlar. Bugün sizlerle beraber Ben Kimim adlı bir videoyu çekmek istedim. Şimdi tabi neden bu kadar sessiz konuşuyorsun diyenler olacaktır. Çünkü arkadaşlar benim kardeşim yatıyor. O yüzden sessiz konuşmak durumundayım. Yoksa sessiz konuşmazsam beni, bu yüzden mecbur sessiz konuşmak durumundayım. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi daha doğrusu benim kanalım var ve bu kanal arkadaşlar Hipopotorus isimli kanal ile, yani benim Hipopotorus isimli kanal ile arkadaşlar dost bir kanal. Tabii ki de Hipopotorus kanalının sahibi benim çok yakından bir dostum. O yüzden kanalımız ortak ilerliyor. Tabii ortak ilerlemiyor. Ben ayrı bir kanal açtım, o da ayrı kanal açtı. Fakat montaj konusunda vesaire önce ona soruyorum. Ondan sonra size sunuyorum arkadaşlar videoyu. Şimdi diyeceksin,
Ben amına koydum. 2 saat, 2 aydır sen neredesin?
bir soru soracak olabilirsiniz. Şimdi ona da şöyle cevap vereyim. Unuttum. Evet. Ciddi ciddi unuttum arkadaşlar. Yani bakın bu hakkında da ne demişiz? Demişiz ki işte bu tamam da yani git Allah aşkına ya, montaj yapmak çok mu, çok mu kolay sanki? Kendi kendimi yalan bir şey, kendi kendime kızıyorum ama olsun. Yani arkadaşlar böyle bir tane video yapmak istedim. Ben kimim diye. Ve aynı zamanda arkadaşlar kendime bir tane artık yeni bir sandalye aldım. Hatta bunu ona da söyledim. Bu Toros'a da söyledim. Bu sandalye arkadaşlar döner sandalye. Hani ilk defa arkadaşlar bir dönerli sandalyem oldu. Diyeceklerim bu kadardı. Bir sonraki videoda büyük ihtimal arkadaşlar bir sonraki video Hipopotoros ile olacak. Ben ismini hep yanlış söylüyorum. Hipopotoros mu, Hipopotor mu? Yok, Hipopotor değil, Hipopotoros'tur büyük ihtimalle. Hipopotoros ile birlikte bir video çekeceğiz arkadaşlar. Onun için beklemede kalın.
Bakın gördüğünüz gibi bu arada 7 numara komik montaj onu da attım arkadaşlar, haberiniz olsun. Ha bu arada şu filtre işini de arkadaşlar çözeceğim en yakın sürede. Peki nasıl çözeceğim? Şöyle. Şimdi arkadaşlar benim hani montaj programına verecek bir param yok. O yüzden ben de yaptığım kaydı bir daha kaydetmeye karar verdim. Böylece size arkadaşlar filtresiz bir montaj sunmaya karar verdim. Lan kasanın fanı mı dönüyor yoksa? Vay canına, çok ilginç. Kasanın fanı dönüyor arkadaşlar. Bizim kasanın fanı hiç dönmüyordu. Yani 3 senedir mi 4 senedir böyle. İlk defa döndü. Şaşırdım, sonra geri durdu. Neyse. Diyeceklerim bu kadardı. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.